Selam sanaldaşlarım. Bugün size Ali Vuruldu hikayemden küçük bir parça sunacağım. Bence bu Ali Vuruldu'nun tiradı. Zaman geçti Ali. Çok zaman geçti. Alnımdaki sızı yavaş yavaş kalbime indi. İnandığım hiçbir şey kalmadı Ali. Hiçbir şey. İnandığı hiçbir şey kalmayanlar, asıl ölüler onlardır bilirim. Ben bir ölüyüm Ali. Senin gibi. Yaşlanıyorum sadece. Yaşlanan bir ölü. İyi bir eşim, iki kızım, hayal ettiğim işim. Doğrular denizinde boğuluyorum. Yüzemiyorum Ali. Seni sonsuza dek kaybettim. Cennete inansam keşke. Ali vuruldu. Ormandan kaçan ağaç. Semazen. Azıcık okuyayım.